Değerli dostlar, bundan önceki videolarımızdan birinde Mehdizmi, Mehdilik konusunu işlemiştik. Bugün işleyeceğimiz konu çok daha sofistike, çok daha derin, çok daha anlamlı, Mehdizmin alt, alt kolu olan Samirilik, SAMİRİZM. Samirilik nedir? Onu işleyeceğiz ve çağdaş Samirilerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz benim metodolojim Kur'an'ı bugüne getirmek, Kur'an'ı güncellemek. Kur'an'ın, Kur'an zaten güncel de haşa, Kur'an'ın mealini, anlamını, mesajını update etmek, güncellemek. Evet, şöyle başlayalım isterseniz. İnsanlar neden Allah'ın yerine elle tutulup gözle görülmek, gözle görülür tanrılar edinmek ister? Putperestliğin zaten temelinde yatan saik de budur. İnsanlar Tanrı'yı elle tutup gözle görmek isterler. Neden? Ona bakalım. Ey İsrailoğulları! Ve demiştiniz ki ey Musa, bize Allah'ı apaçık görünceye kadar, biz Allah'ı apaçık görünceye kadar ya sen ya da sen bize Allah'ı apaçık göstermedikçe biz sana inanmayacağız. İsrailoğulları böyle diyor Musa'ya. Ne zaman diyorlar? Suyu geçtikten sonra ha onlar kurtuluyor, kurtarıyor Firavun'un zulmünden. Buna rağmen bunu yapıyorlar. Bunun üzerine yıldırım sizi kendinizden almıştı ve siz bakıp duruyordunuz. Bakara elli beş. Aynen böyle diyorlar. Ey Musa, ya Musa, len nu'mine leke hatta carallahu reh cehreten. Ey Musa, sana inanmayacağız Allah'ı apaçık gözümüzle görür hale getirmedikten sonra. Evet, görelim ya bu Allah'ını senin. Tamam. Şimdiki ateistler de böyle, ateist sıpalar da böyle aptalca şeyler söylüyor. Ya bu sizin Allah'ınızı görmüyoruz diyorlar. Evet, onların bir tanesine çok sofistike bir cevap verdim. Şu e, ben, benimle konuştuğuna göre elinde bir bilgisayar var değil mi? O bilgisayarın programcısı o bilgisayarın içerine, içerisine girer mi? Apıştı kaldı bu, bu cevabım üzerine. Daha Musa Aleyhisselam İsrailoğullarını putlara tapmaktan kurtarıp Mısır'dan, Firavun'un zulmünden kurtarıp çıkarır çıkarmaz, Mısır'dan çıkar çıkmaz, çıkıştan sonra bir kavmin putuna özenerek ey Musa bize de böyle bir tanrı yapsana dediler. <laughs> Ya Musa dedi, siz ne cahil bir milletsiniz arkadaş. Ben sizi putlardan kurtardım, alemlerin Rabbi olan Allah'a götürüyorum. Siz benden ne istiyorsunuz? Musa Aleyhisselam kızınca vazgeçtiler.
Evet. Mekke'yi fethedip putlardan temizleyen son Resul aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam işi sıkı tuttu. Daha doğrusu Allah'ın vahyi işi sıkı tuttu. Allah'ın kitabı olan Kur'an'dan başka hiçbir şey bırakmadı. Veda hutbesinde doğru olan versiyon, size bu Allah'ın kitabını bırakıyorum. Buna sarıldıkça yolunuzu efendim kaybetmezsiniz. Sünniler onun yanına sünneti eklediler. Ee, Şiiler onun yanına Ehl-i Beyt'i eklediler. Vallahi yalan, billahi yalan. Allah'ın kitabından başka hiçbir şey bırakmadı. Kendi sözlerinin yazılmasını yasakladı. Kayıt altına alınmasını yasakladı. Ve Hulafe-i Hulefai Raşid'in, yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali yanlarında olan bütün hadis kayıtlarını e, yakıp imha ettiler. Çünkü Nebi Aleyhisselam'ın çok sıkı tembihatı vardı. Kendi sözlerini bile yazılmasını yasakladı. Resim, heykel hiçbir şey bırakmadı. Putlarını da hepsini kırdı ve Kabe'yi temizledi biliyorsunuz. Ama maalesef Nebi Aleyhisselam vefat eder etmez Samiriler sökün etmeye başladı. Mescidin arkasında bizim İzzet Paşa Camii'nin arkasındaki dilenciler gibi aç bir ilaç oturan, birisi yemek verdiğinde karnını doyuran, cahil, okuması yazması ezberi bile olmayan doğru dürüst Ebu Hureyra, kedi babası lakabı. Anlamı kedi babası lakabı. Lakabı bu. Gerçek adını bilmiyorum. Adında birisi Nebi Aleyhisselam adına, adına makinalı tüfek gibi hadisler uydurmaya başladı. Hazreti Ömer sağ iken onu birkaç kere sopayla kovaladı ve hadis uydurmasını yasakladı ve rivayet etmesini. Hazreti Ayşe azarladı. Fakat Ömer ölünce inanılmaz bir azgınlıkla bu işi sürdürdü. Özellikle Muaviye lehine uydurdukları hadislerin karşılığını Muaviye'nin sarayında etli sütlü madira yemeği yiyerek fazlasıyla aldı. E onun için onun bir lakabı Şeyhül Madire'dir. Madire yemeği, Madira Şeyhi. Maalesef olan oldu. Ebu Hureyre ve onun benzerlerinin uydurdukları hadisler üzerine din bina edildi. Kur'an rafa kaldırıldı. Tabii ki bu birdenbire olmadı. Tarihi bir süreç içinde bu oldu maalesef. Hicretten itibaren üç yüz sene işler iyi kötü iyi gitti. Ellerinde bir Kur'an vardı. Mısır'ı, İran'ı fethederken başka hiçbir şey yoktu. Eğri bir kılıç Arapların elinde, sahabelerin işte tabiinin, Müslümanların elinde bir de Kur'an vardı. Tevhid toplumu oluştu derken hadis kitapları, türbeler, şeyhler, evliyalar, gavslar, kutuplar, envai türlü put sökün etti. Neden? Neden insanlar Allah'ın yanında elle tutulur, gözle görülür ortaklar edinmek isterler?
Çünkü insanlar görünmeyen bir tanrıdan, yani Allah'tan emir almayı değil de görünen, dokunabilecekleri etten, kemikten ya da taştan, topraktan bir ilah edinmek istiyorlar. Onu istedikleri gibi yontmak, onun etrafında heva ve heveslerine göre bir din oluşturmak istiyorlar. Allah'ı yontamıyorlar. Ama bir kere elle tutulur, gözle görülür hale getirdiler mi onu yontmak kolay. Gaybi görünmeyen bir Allah'ı ve onun kitabını saptırmak zor geliyor. Emirleri ise, Allah'ın emirleri ise hiç işlerine gelmiyor. Onun için kendi heva ve heveslerini put ediniyorlar ve bir simge lazım onlara. Elle tutulur, gözle görülür bir simge lazım, ikon lazım, put lazım, resim, heykel, bu her şey olabilir. Veya etten kemikten şeyhler, keşişler, azizler olabilir. İyi tamam da tarihte kalmış bu kıssadan bize ne? Kur'an bize bunu neden anlatıyor? Kur'an eskilerin masalları mı? Onlara denildiğinden ma ma maza enzele rabbukum. E, Rabbiniz size ne indirdi? Kalu esatirul evvelin derler. Eskilerin masalları derler. Kur'an'ı böyle okuyorsanız hiç okumayın. Kur'an eskilerin masalları değildir. Eskilerin masalları mı? Yoksa çağlar üstü olan evrensel bir mesaj mı? Tabii ki ikincisi. Bakın Musa bugün bizim Kur'an'dan bildiğimiz Allah'ı anlattı. Bütün evren ayetlerinin gösterdiği, bugün bilimin de gösterdiği Allah'ı anlattı. Musa da bütün Resullerde, Muhammed Aleyhisselam'da, Hatemen Nebiyyin olan Muhammed Aleyhisselam'da yine onu anlattı Kur'an'a dayanarak. Allah'ın yan, yarattığı bu simülasyon evren içerisinde bir mekanda gözle görülmesi mümkün olmadığını, Allah'ın bundan münezzeh olduğunu anlattılar. Bunu bizzat yaşayarak Musa öğrendi. Hani ben seni görmek istiyorum Rabbim dedi. Allah-u Teala dedi ki şu dağa sen beni görmezsin. Musa dedi ben görülmekten münezzehim, bu yarattığım program içinde <laughs> ben görünemem. Ee, şu dağa tecelli edeyim, o, o dağ yerinde durursa sana da görüneyim. O dağ paramparça oldu. Musa korkusundan bayıldı. Ayılınca e, sen münezzehsin Rabbim dedi. Vazgeçti. İsrailoğulları mı Mısır'da taptıkları putlardan kurtardı? İsrailoğulları İsrailoğullarını Mısır'da taptıkları putlardan kurtardı Musa Aleyhisselam. Hatta suyu geçtikten sonra bir kavmin taptığı puta özenmek, özenmelerinden dolayı onları kınadı Musa. Ne cahil bir milletsiniz dedi. Ama sevinçle geldi bir denizin kenarında İsrailoğullarının başına kardeşi Harun'u bıraktı. Kendisi Tur-i Sina'ya çıktı. Çünkü oradan vahiy alıyordu. Allahu Teala'nın emirlerini orada alıyordu. Ve sevinçle dedi ki Rabbim Görevimi yaptım. İsrailoğulları benim izimde, arkamda. Buyur, emirlerini bekliyorum dedi. Cenab-ı Hak dedi ki kırk gün sözleşilmiş Allahu Teala ile Musa arasında. Neden acele ettin ya Musa? Hazreti Musa dedi ki ya Rabbim hoşnut olasın diye biraz erken geldim dedi. Dön git bak bakalım dedi. Kavmin ne halde? Samiri onları nele, ne hale soktu? On emri tabletlerini aldı ve aşağıya e, koşarak indi. Çabucak indi ve inanılmaz hazin manzarayı gözleriyle gördü. E, bir altından buzağı yapmış Samiri. İnsanlar, İsrailoğulları onun etrafında dans ediyorlar. Bir türlü günahlar işliyorlar ve ona tapınıyorlar. E, tabii e, kardeşi Harun'un saçından sakalından tuttu. Sen ne yaptın dedi. Ben seni vekil bıraktım, sen bana ihanet mi ettin? Hayır dedi. Annemin oğlu dedi. Beni de öldüreceklerdi, beni dinlemediler. Senin gelişini bekledim. Kavmimi ikiye böldün demeyesin diye senin gelişini bekledim. Yapacağım bir şey yoktu. Beni de öldür, öldüreceklerdi yani. Tamam da diyeceksiniz ki şimdi bunu yapan var mı? Hem de nasıl? Daha şeytani, daha sofistike şekilde yapıyorlar. Bizi ilgilendiren kısmı da burası işte. Tarihteki Samiri değil, çağdaş Samiriler bunu nasıl yapıyorlar? Şimdi buraya geleceğim. Samiri ve böğüren buzağılar. Çünkü o Samiri'yi, orayı biraz daha anlatayım. Taha suresinde çok güzel anlatılır. Efendime söyleyeyim. Ee, Hazreti Musa döndü bu sefer şeye, Samiri'ye. Samiri sen bunu nasıl yaptın dedi. Yani Samiri onu yapabileceği umulan bir kişi değil Hazreti Musa. Çok yakın görünen birisi. Samiri dedi ki elçinin ayağının altından toprak aldım. Buzağları, şey, altınları erittiğim potaya attım. Oradan bir buzağı e, işte peydah oldu. Onlara dedim ki işte Musa'nın dediği Allah budur. Tabii ki bunu bana nefsim yaptırdı. Musa'ya itiraf ediyor. Musa'ya bu numarayı yapamıyor ama kavmine kandırdı. Kavmine bu numarayla kandırdı. Dedi ki ben elçiye o kadar yakınım ki bak ayağının altından toz alıyorum. Ha! Oraya attı ve ustaca, zaten İsrailoğullarının ustalarından birisiydi o. Düşünün yani İsrailoğulları o köleler e, firavunlara neler neler yapmış Mısır'da, gidip görürsünüz ya da belgesellerden izlersiniz. Ustaca bir buzağı yont şey etti, döktü ve onda bir takım delikler bıraktı. Rüzgar estikçe böğürdü. İnsanlar da zannetti ki işte bak böğürüyor, canlı. E, bunda bir keramet var, bir e, evliyalık var. Bugünkü evliya bozuntuları. Şeyhler de öyle yapmıyorlar mı? Bir takım keramet numaralarıyla insanları aldatmıyorlar mı?
Bütün Nebi Resuller bu mesajı iletmişler. Ancak Allah'tan başka ilah olmadığı mesajını iletmişler. Ancak vasatla yetinmeyen Samiriler meşhur sloganlarıyla e, Samiri onları nasıl kandırdı? Ben onların, yani diğer insanların görmediğini gördüm dedi. Ne görmüş? <laughs> Altından buzağı putuna geri çevirmiş. Buzağı putu İsrailoğulları Mısır'daki öküz, apis öküzü, tamam mı? Eski şirklerine geri döndü. İnsanlar eski şirklerini özlüyorlar. Bu Samiri de bunları kullanıyor çağdaş Samirilerde. Bu Allah'tan başka ilah yoktur dedikleri halde Samiriler e, bunu köpürterek, efendim ben onların görmediğini gördüğümü köpürterek, şeyh uçmaz, müritler uçurur kaidesince şeyh uçurma, lider mehdileştirme, din incetme, yeni ha- haramlar icat etme, durduk, e, uydurdukları buzağıya iman etmeyenleri tekfir etme, işte dinden çıkmış, sapık, sapıtmış falan, Kur'an sapıkları falan diye e, e, yaftalamakla, tekfir etmekle böyle bir yarış içine girmeleri asla gecikmedi. Ve bir bakmışsın ki Musa'nın, İsa'nın, Muhammed'in aleyhisselam tevhid dini altından dökülmüş bir buzağı putuna dönüştürülmüş. Samiriler mucize keramet göstermiş, haşa, ünlem içinde onu söylüyorum. Üstelik buzağı böğürtmüşlerdir. Böğürdü ya buzağı. Etrafınızdaki Samiriler ve böğüren buzağları iyi teşhis edin. Yoksa sizi de saptırırlar. Samirilerin sonu ne olacak? Bunu da Kur'an'dan öğrenelim. Taha doksan yedi. Musa ona dedi ki, Samiriye, defol git. Artık hayatta senin ölçü ve anlayışın benimle hiç temasta bulunmayın. Bulunmamak. No touch. Benimle temasta bulunma. Desperate need demen olacak. Yani bundan sonraki senin halin kimse benim bana dokunmasın, benimle temasta bulunmasın demen olacak. Musa Aleyhisselam şeye söylüyor, Samiri'ye. Ve senin için asla kurtulamayacağın bir ceza vade, vadesi de var. O da ahirette. Üstüne kapanıp durduğun, tapındığın tanrına bak. Buzağı kastediyor. Onu önce yakacağız, sonra da kül kütük halinde şüphesiz ki denize atacağız dediğini de yaptı. Ve elebaşlarına cezasını verdi. Diğerlerine ahdi yenileyerek İsrailoğullarıyla devam etti Hazreti Musa. Olayı biliyorsunuz. Hazreti Musa İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıp denizi yarıp geçip sevinçle Tur'a çıktı, demin anlattım. Musa Aleyhisselam Samiri'yi sorguya çektiğinde Musa, Samiri dedi ki ben onların görmediğini gördüm. Sonra senin ayağının izinden toprak alıp altınları erittiğim potaya attım. Döktüğüm buzağa canlanmış süsü vererek onları buzağa taptırdım diyor. İtiraf ediyor Hazreti Musa'ya. Mesaj çok açık aslında. Hazreti Musa şirk toplumundan İsrailoğullarını kurtarıp bir tevhid toplumunu oluşturmak istiyordu. Ama daha başlangıçta Samiriler toplumun eski put buzağı sevgisinden yararlanarak elçinin mesajını tersine çeviriyorlar. Ve bunu yaparken elçiye ne kadar yakın olduklarını, numarasını da ihmal etmezler. Onun ayağının bastığı yerden toprak alıp uydurdukları şirk düzenlerine katarlar. Bu toprak bazen peygamberle, peygamberle rüyada görüşmek FETÖ gibi, bazen onun adına uydurulan rivayetler, onlara sarılmak sünnizm gibi, bazen onun sakalını, sidiğini, kullandığı eşyalarını kutsama, e, cübbeli gibi, elçinin sözlerini köpürtüp merkezinde kendilerinin bulunduğu uyduruk senaryolara çevirme şeklinde olabilir. Böyle yaparlar. Bu Samirlerin eninde sonunda maskelerinin düşürüleceği sünnetullah bir kaidedir. Nebi eğer nebiler vefat etmişse onların takipçileri olan tevhid ehli bu Samirileri sorguya çeker ve tapındıkları putları yakarak toz duman eder. Ediyordu hamdolsun. Kur'an ehli mümin kardeşlerim, size selam olsun. Samiri'nin bundan sonraki hayatı lamisas. No touch. Bana dokunmayın. Desperate need. Bana dokunmayın. Ben umutsuz vakayım demek olacaktır. Mehdizm ve Samiriliğin son durağı şizofrenizmdir arkadaşlar. Mehdizmi anlattık. Bu videoda Samirizmi anlattık. Son durak, bunların son durağı neresi? Şimdi oraya, orayı da anlatıp bir paragrafla kapatacağım inşallah. Mehdizm ve Samiriliğin son durağı şizofrenizm. Şizofreni bir akıl hastalığıdır. Bu hastalığa yakalananlara Allah şifalar versin. Konumuz onlar değil, gerçek şizofrenler değil. Allah onlara şifa versin. Onlar hasta. Konumuz şizofrenizm, yani şizofreni değil. Şizofreni bir hastalık. Şizofrenizm ise bir ideoloji. Şizofren olmayı bir ideoloji olarak kabul edip hayatını buna göre sürdürenler. Bilerek şizofren oluyorlar. Bu hastalık bazen sidik şizofren olurlar. Aman sidik damlayacak diye kırk takla atarlar, kırk adım atarlar. Sonra da çok affedersiniz çüklerine pamuk tıkarlar. Bu da bir şizofrenizmdir. Şeyhleri böyle tavsiye etmiş. Şizofren bunlar yahu. Damlarsa damlasın ulan, bir, bir damla sidikle dinin gidiyorsa gitsin lan, öyle din mi olur? Bu hastalığa tasavvuf özel, özellikle vahdet-i vücut inancının büyük katkısı olduğu gibi son asırda Said Nursi, FETÖ ve bunların etkisindeki milli görüş karşı, milli görüşü karıştıran, davayı tersine çeviren birkaç Samiri kılıklı herifin de büyük bir katkısı vardır.
Şizofren hastalığına yakalananlar rahatlıkla, rahat şizofrenizm hastalığına yakalananlar rahatlıkla kafirleri mümin, müminleri kafir, kafir ilan ederler. Hiç bundan çekinmezler. Vatanseveri vatan haini, vatan hainini vatansever olarak size yutturabilirler. Bütün olayların altında komplo teorisi ararlar. Şizofrenizm ya. En çok kullandıkları argüman milli derin devlet. Bütün milli derin devletteki bilgileri bilirler bunlar. Samiri gibi. Ben onların görmediğini gördüm. Hiçbir halt da gördükleri yok. Aynen Samiri. Bir zamanlar Kenan Evren'i bile milli görüşçü ilan etmişlerdi. yirmi sekiz Şubat bile bunlara göre milli bir harekettir. Sadık kimseleri hain, hain kimseleri sadık olarak rahatlıkla ilan edebilirler. Bu şizofrenlerin mutlaka bir Mehdi senaryoları vardır. Ve bu senaryoların tam ortalarına da kendilerini yerleştirirler. Başka birisinin değil. Kaç tane şizofren varsa onlar da birbirlerini de kabul etmiyorlar. Mehdi senaryosunun ortasında kendisi vardır. En çok sevdikleri şahsiyetlerden birisi Yahudilik ve Masonluk hakkındaki birçok uyduruk kitap yazan, sonra da Yahudi ve Mason <laughs> olduğunu açıklayan Adnan Oktar'dır. Çok severler. Evlerinde bunun bütün kitapların serisi hepsi vardır. Kutsal bir kitap gibi evlerinde saklarlar Adnan Oktar'ın e, kitaplarını. Geçen bir kısa short videoda gösterdim ya, bunların pirleri Şeyh Nazım Kıbrisi ve Mehmet Şevket Eygi'dir. E, fotoğrafını size göstermiştim hatırlarsanız. E, Mehdi, Adnan Oktar'ın Mehdi Hilatı elbisesi giydiriyorlar. Mehdi ilan ediyorlar. <laughs> Şu anda Mehdiler içeride. Aynı Hazreti Musa'nın yaptığı gibi nasıl ki tapındığı buzağı, buzağı yakıp küllerini denize attı Hazreti Musa. Bunların Mehdi'sini de şu anda Kodes'te. Ama başımıza gelmeyen bela da kalmadı. Mübarek Mehdi attılar içeri kardeşim. Adam Mehdi yahu. Ya bin dört yüz senede beklediğiniz Mehdi onu da içeri attınız arkadaş. Başımızdan bela eksik olmuyor. Tabii burayı ironi yapıyorum, anlıyorsunuz. Milli görüşü batıran çağdaş Samiriler oldu arkadaşlar. Yemin ederim bak. Ben kırk beş kırk kırk beş yıllık bu işin içindeyim. Hazreti Musa'nın mesajını tersine çevirip altın eşyalardan bir buzağı putu yaparak Hazreti Musa arkasını döndüğünde kavmini bu puta taptıran, elçinin mesajı budur diyerek halkı aldatan Samiri'den bundan önceki iki e, anekdotta bahsettim. Benim tarihselcilikten nefret ettiğimi, bütün ayetlerin kıyamete kadar mesajının baki olduğunu na inandığımı biliyorsunuz. Şimdi size çağdaş Firavun tiplemesi tanıtacağım. İslam'ın bir hayat nizamı ve devlet nizamı olduğuna inanan ve bu uğurda Resullerin çizdiği yolda mücadele eden rahmetli Erbakan Hoca, hatasıyla sevabıyla, yani ben hatasız ilan etmiyorum ama ben seviyorum, Allah rahmet eylesin. Hakikaten bir mücadele verdi.
İktidara geldiğinde de faizden kurtardığı paralarla işçi, memur, emekliyi destekledi. Hepiniz biliyorsunuz. Allah razı olsun. Erbakan Hoca'nın çok yakınında oldukları süsü veren, ona en çok kendisinin anladığını iddia eden Çağdaş Samiriler Erbakan Hoca'nın ve Milli Görüş'ün başına büyük bela olmuşlardır. Erbakan'ı Mehdi ilan etmişler. Ama Erbakan'ın hemen bütün yakın arkadaşlarını kripto Yahudi, sabatayist diyerek böylece kendileri gibi bir dehayı ünlem içinde, parantez içinde ünlem, değerlendirmeyen, veliaht ilan etmeyen Erbakan'dan gizlice intikam almışlardır. Direkt ona saldırmıyorlardı ama etrafını tamamen hain ilan ettiler. Kripto Yahudi ilan ettiler. Milli Görüş'e en büyük darbeyi vurdular. Erbakan Hoca sağlığında bunlardan illallah etmiş, hatta mahkemeye bile vermiştir. Bu iki kompleksli tip, birkaç tip üniversite bitirmemiş, doğru dürüst bir meslekleri yok. Temel İslami ilimlerden bir haber, Kur'an bilmez, hadis usulü bilmez, tefsir usulü bilmez. Bildikleri tek şey tıpkı Musa'nın yakınındaki Samiri gibi liderin ayağının bastığı yerden toprak almak ve ürettikleri putun içine atarak keramet numaraları yapmak, lidere en yakın oldukları süsü vermek ve bundan nemalanmak. Nihayet bu münafıkların foyası meydana çıktı. Eski dinlerine dönünce etrafında hiç kimse kalmayınca Samiri gibi la misas, bana dokunmayın, bana dokununana pisliğimi sıçratırım dercesine kimse yanlarına bile, yanlarından bile geçemez oldu. Ben Milli Görüş'ten geldiğim için böyle bir anekdotu da izninizle konunun arkasına ekledim. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.